Selam beşler, bugün zaman ölçme problemleri çözeceğiz sizinle birlikte. Bir videoda koca konuyu yiyip yutacağız. Günlük hayatta kullandığımız şeyler zaten bunlar. PDF'sini açıklama bölümüne atacağım. İsteyen oradan çıkartıp kendisi çözebilir. Bir yıl 12 aydır. Ocak, Şubat, Mart, Nisan diyerek başlar, Aralık'ta biter. Bir yıl 52 haftadır. Bir yıl 365 gün 6 saat sürer. Bir ay 30 gündür. Bazen şu 6 saati kullanmazlar. Sadece 365 gün derler. Dikkat edin. Bir hafta 7 gündür. Bir gün 24 saattir. 1 saat 60 dakikadır. Ayrıyeten bir daha 60 ile çarparsam 1 saat 3600 saniye yapar. 1 dakikada 60 saniyedir. Şimdi bunları defterimize güzelce yazalım. Ondan sonra da soru çözmeye başlayalım. 5 dakika kaç saniyedir diyor. 5'i hemen ne yapıyoruz? 60 ile çarpıyoruz. Çünkü 1 dakika 60 saniye. 5 kere 0 0, 5 kere 6 30. Neymiş? 300 saniyeymiş. 3 saat kaç dakikadır diyor. 1 saat neydi arkadaşlar? 1 saat 60 dakikaydı. 3 saati soruyorsa bu 60'la ne yapıyoruz? 3'ü çarpıyoruz. 180 dakika yapıyor. Buraya hemen 180'imizi yazdık. Neydi? Bir gün 24 saatti. 4 günü soruyor. O zaman bir gün 24 saatse 4 ile çarparım. Bu 24'ü 4 kere 4 16 elde var 1. 2 kere 4 8. 1 daha 9. 96 saat yapıyormuş. 2 ay kaç gündür diyor. 1 aya biz ne demiştik? 30 gün demiştik. 2 ay ne olur? 2 tane 30 olur. Ne yapar? 60 gün yapar. Cevap burası da 60'tır. 150 gün kaç ay yapar diyor. 30 gün bir aydı. O zaman bu 150'yi ne yapalım sizinle birlikte? 30'a bölelim. Kaç tane 30'luk var yani? Kaç ay var? 5 kere desek 5 kere 0 0, 3 kere 5 15. Tam 5 ay yapıyormuş. Şimdi 60 dakika neydi arkadaşlar? 1 saatti. 240 dakikayı ne yapacağım o zaman ben? 60'a böleceğim kaç tane saat olduğunu bulmak için. 4 kere desem 0, 4 kere 6 24, 0, 0, 0. 4 saat yapıyormuş. 96 saat kaç gün diyor. Hemen bir gün neydi arkadaşlar? 24 saatti. Bu 96 saati 24'e bölelim ki kaç gün geçmiş bulalım. 4 kere desek 4 kere 4 16 elde var 1. 2 kere 4 8 1 daha 9. Tam 4 gün yapıyormuş. Kaç dakikadır diyor. Şimdi 1 dakika 60 saniyeydi ya. O zaman bu saniyeyi dakikaya çevirirken böleceğiz 60'a. 3000'i 60'a bir bölelim. 5 kere 6 30, 300 geldi oradan. Şu artan sıfırı da buraya atıyoruz. Tam 50 dakika yapıyormuş.
425 saniye kaç dakika kaç saniyedir diyor. Şimdi saniye dakikaya çevirirken ne yapıyoruz? 425'i hemen sizinle ne yapalım? Bir 60'a bölelim. 6 kere 7 42 olduğu için 7 derim. Kaç yapar? 420 ne kaldı geriye? 5. İşte 7 tane dakika var ama artan saniye de var. Yani 7 dakika 5 saniye yapıyormuş. 75 günü aya çevirirken 30'a bölüyoruz. Çünkü bir ay 30 gün. 75'i hemen bir 30'a bölelim. 2 kere 30 60. 15 kalsın gün olarak sıkıntı değil. Ama burası ne oldu? 2 ay. 2 ay 15 gün yapıyormuş. Günü haftaya çeviriyor. Bir hafta 7 gün. Hemen 67'yi ne yapacağız? 7'ye böleceğiz. 7 kere 9 63 çıkarttım. Geriye ne kaldı? 4. 7, 9 hafta ve şu artan gün duruyor. 9 hafta 4 gün oluyor. Ali işe 19.08.1987'de başlamış ve bu tarihte işi bırakmıştır. Ne kadar süre çalışmıştır diyor. İlk başta en büyük tarihi yazıyoruz. 2025. Sonra 3. ay, sonra 2. gün. 1987'yi yazdım. 8. ay 19. günde başlamış. Şimdi çıkartacağız ki kaç gün, kaç yıl, kaç ay olduğunu bulacağız. 2 günden 19 gün çıkmaz. Komşudan bir ay almamız lazım. Komşudan bir ay alırsa burada kaç ay kalır? 2 ay kalır. Peki bir ay aldım, buraya kaç gün olarak geçti? 30 gün olarak gidiyor. 2 günde burada var. Burası 2 değil, 32 gün oluyor. Çıkartırsak 13 gün kalır. Şimdi 2'den 8 çıkar mı? Yok. Komşudan şimdi 1 yıl alacağız. 1 yıl ne kadar? 12 ay, unutmayın. Bu 12 ayı 2 ayın üzerine eklersek 14 ay olur değil mi? Şimdi 14 aydan 8 ay çıkarsa 6 ay kalır. Burada 1 yıl verdiğim için 2024 oldu. 2024 önünde 1987 çıkartacağız. 14'ten 7 çıktı 7. Burada kaldı 1. 11'den 8 çıkarsa 3. Burada kaldı 9. 9'dan 9 çıkarsa 0. Burada kaldı 1. 1'den 1 çıkarsa 0. 37 yıl çalışmış. 6 ay çalışmış. 13 gün çalışmış. İşte cevabımız işte burasıdır. Süleyman'ın sevdiği dizi 8'i 20 geçe başlamaktadır. Dizide 15'er dakikalık 2 reklam arası verilmektedir. Dizinin süresi de 75 dakika ise saat kaçta biter? Şimdi dizinin kendisi 75 dakika sürüyor. 2 tane de 15 dakikalık reklam var. Biz bunları bir toplayalım. 5, 10, 15 elde var 1, 7, 1 daha 8, 1 daha 9, 1 de elde 10. 105 dakika. Şimdi bu kaç saat kaç dakika sürecek? Ne yaparız? 105'in içinde kaç tane 60 var deriz. 1 kere 60, 60 çıkarttığımda 45 dakika arttı. 1 saat 45 dakikaymış. 0, 8, 20'de başladım. Buna 1 saat 45 dakika ekliyoruz. Şimdi burayı topladım 65. Yalnız 65 60'ı geçti. 1 saat 5 dakika oldu orası. Hemen burayı ne diyoruz? 5 dakika kaldı. 1 saati saatler bölümüne ekliyoruz. Elde var 1 dermiş gibi. 8, 1 daha 9, 1 daha 10. 10'u 5 geçe dizimiz biter. Kozan Adana arası 75 dakika sürmektedir. Saat 16.20'de yola çıkan Göktuğ saat kaçta Adana'ya varır diyor. Şimdi 75 dakika kaç saat kaç dakikadır? 75'i hemen 60'a bölüyoruz. 1 kere 60, 60, 15 dakika arttı 1 saatin üzerine. Yani 1 saat 15 dakikaya saat 16.20'ye ekleyeceğiz. 16.20 toplayalım bakalım. 15, 20 daha 35, 16 bir daha da 17. 17.35'te Adana'da olur diyelim. Saat 22.30'da uyuyan Gizem sabah yazmışız. Sabah 7.10'da uyanmıştır. Gizem ne kadar uyumuştur diyor. Şimdi arkadaşlar gece yarısı sorusu bu. Gece yarısı 24.00. İlk başta uyuduktan sonra 24.00'a kadar ne kadar zaman geçti onu bir bulmamız lazım. 22.30'u çıkarttım. Şuradan bir saat aldım 23. Buraya attım. Çünkü 0'dan 30 çıkmazdı. Şimdi 60'tan 30'u çıkartırsam 30 kaldı. 23'ten de 22 çıkarsa 1. Bu geceye kadar uyudu. Geceye kadar. Bir de sabaha kadar uyudu. 00'dan 7.10'a kadar 7 saat 10 dakikada sabaha kadar uyudu. İşte bunu toplayacağız. 40 dakika yapar, 8 saat yapar. Şöyle de açık yazabilirsiniz. 8 saat 40 dakika uyumuştur diyebilirsiniz. Şimdi zamanla zamanı toplayacağız. İlk başta günleri toplayalım. Yalnız gün 30 günü geçerse bir ay oluyor, unutmayın. Topladım 40 gün oldu. 40 gün 30 günü 10 gün geçer. 10 günü yazıyoruz. Elde var bir ay diyoruz ve bunun üzerine ekliyoruz. Topladık 13 ay. 13 ay 12 ayı geçti. Bir ay geçti. Hemen buraya bir ay deyip o 12 ay bir yıl yaptığı için buraya ekliyoruz. Ve yılda topladığımızda 6 yıl 1 ay 10 gün oluyor bizim cevabımız.
Şimdi de çıkartacağız. 8 günden 15 gün çıkmaz bir kere. Ne yapacağız? Komşudan 1 ay alalım. Burada kaç ay kalsın? 3 ay kalsın. 1 ay buraya attığımız için 1 ay 30 gündür. 30 gün. Bu 8 güne 30 ekledim. 38 gün oldu. 38'den 15 çıkartacağım. 8'den 5 çıktı 3. 3'ten 1 çıktı 2. 23 gün oldu. Şimdi 3 aydan 10 ay çıkmaz. Komşudan 1 yıl alalım. Şimdi 1 yıl kaç aydı? 12 ay diyerek attık. Kaç yıl kaldı? 4 yıl kaldı, unutmayın. 12 ayı bu 13 ayın üzerine eklersek, yani bununla buradan gelen aylar toplarsak ne olur? Burası 15 ay olur. 15 aydan 10 ay çıkarsa 5 ay kalır. 4 yıldan da 2 yıl çıkarsa 2 yıl kalır. 3 arkadaşın yaşları toplamı 40'tır. 5 yıl sonra yaşları toplamı ne kadar olur diyor. Şimdi her arkadaş 5 yıl sonra 5'er yaş büyür değil mi? Bu da, bu da, bu da 5'er yaş büyür. Toplarsam kaç yaş büyür? Toplamı 15 artar değil mi? 5, 10, 15. 40'ın üzerine 5'er yaş büyüttüm. 15 arttırırım. Üçünün toplamı bu sefer ne olur? 55 olur. Bugün günlerden salıdır. 30 gün sonra hangi gün olur? Her hafta 7 gündür. 7 günde bir aynı gün denk gelir. Bu 30'un içinde 7 kaç kere var? 4 kere de 28 de ama 2 gün artar. Biz bu salıdan 2 gün sonraya bakacağız. Salıdan bir gün sonra ne olur? Çarşamba ve bir gün sonra ne olur? Perşembe. Bakın şu artan 2 günü salının üzerine ekledik. Cevabımız ne oldu? Perşembe oldu. Aşağıdakileri büyükten küçüğe doğru sıralayınız diyor. Gelin biz bunların hepsini saate çevirelim. 720 dakika diyor. 720'yi biz hemen 60'a bölelim. Bir kere 60, 60, 12 kaldı, 0 indirdim. 2 kere 60, 120. Bu tam 12 saat yaptı. Zaten bu 3 saatti. Bu 12 saat yaptı. İlk videomuzun başında ne dedik? 3600 saniye 1 saatti. O zaman 7200'ü ne yapalım? 3600'e bölelim. 2 kere vardır desem tam 7200 yapıyor zaten. 2 saatte bu yaptı. En uzun süre 12 saat. Yani 3. en uzun. Sonra 3 saat var ikinci. Sonra 2 saat var birinci diyeceksiniz. Canlar, zaman ölçme bu kadar eğlenceli, günlük hayatla iç içe olan zevkli bir konuydu ve bitti. Bir sonraki videoda yeni bir konuyla karşınızda olacağız. Görüşmek üzere, bay bay.